Muhabbet Kuşu kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat. Muhabbet kuşunuz için faydalı 14 bilgiyi derledim. Hadi hemen başlayalım. Tahta tünek tırnak uzamasını engeller. Kuşunuzun tırnağının uzamasını istemiyorsanız tahta tünek almalısınız. Ayrıyetten sirkeli suyla ayda bir yıkanmalı ki parazit yapmasın. Açık yem, mantar, ishal gibi olumsuz hastalıklara sebep olabilir. Kuşunuzun sağlığını düşünüyorsanız açık yem almamanızı tavsiye ederim. Yavru muhabbet kuşları yuvadan atlayınca anne ve baba tarafından düşman olarak algılanır. Bu yüzden yuvadan atlayan muhabbet kuşlarını anne ve babanın bulunduğu kafesten ayırmak gerekir. Aksi takdirde anne veya baba yavruya zarar verebilir. Ardap en etkili bit ilaçlarından biridir. Ardapı nereden alacağım diye düşünüyorsanız pet shoplarda bulabilirsiniz. Piyasadaki çoğu ballı kraker bal yemli yapıştırıcı kullanılması nedeniyle zararlıdır. Ballı kraker yerine kalamar kemiği kullanabilirsiniz. Kafes zeminine gazete koymamalısınız. Gazete kuşunuzun mantar hastalığına yakalanmasına sebep olabilir. Onun yerine normal A4 kağıdı koyabilirsiniz. Muhabbet kuşları yatay telli kafes ve yatay suluk sever. Erkekler en az 6, dişiler ise en az 8 aylık olduklarında çiftleşebilirler. Kuşunuzun kolay kolay hastalanmaması için haftada 2 kez yumurta maması yapmalısınız. Muhabbet kuşları yulaf sevdiği için onlara bazen yulaf verebilirsiniz. Kuş kumu muhabbet kuşlarının yediklerini hazmetmelerine yarar. Bu yüzden her kafeste kuş kumu bulundurmak gerekir. Muhabbet kuşlarının yem kapları her gün üflenmeli veya akıllı yemlik kullanılmalıdır. Ortamı değiştirilen ya da yeni alınan muhabbet kuşlarının ishal olma riski vardır. Evde çift takım yani 4 kuşluk üretim yapmak yavru almayı kolaylaştırır. Tek başına beslenilen muhabbet kuşlarının mutlaka önce